Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz, güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinin birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.